Pandemi döneminde yapılan çalışmalara ve hizmetlere de değinen Profesör Doktor Lakadamyalı, ülke olarak çok zor bir süreçten geçtiklerini ifade etti. Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, özellikle sağlık çalışanlarına bu zorlu süreçte çok iş düştü. Büyük bir özveriyle çalışan sağlıkçılarımızın tek bir isteği var, o da bu konuda herkesin duyarlı olmasıdır. Maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarını lütfen unutmayalım. Tedbiri elden bırakmayalım. Güzel günleri hep birlikte göreceğimize ve bunu birlikte başaracağımıza inanıyoruz dedi. Sağlık alanında yapılan hizmetler hakkında Ürkmezer ve Lakadamyalı karşılıklı fikir alışverişinde bulundu. Bilgilendirme sonrası Lakadamyalı ve yönetim ekibiyle birlikte binayı gezen Doktor Fatih Ürkmezer yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Ziyaret esnasında sağlık çalışanlarıyla da bir araya gelen Ürkmezer onların görüş ve önerilerini dinledi. Doktor Fatih Ürkmezer yatarak tedavi görmekte olan hastaları da unutmayarak her birini ziyaret edip geçmiş olsun dileklerini sundu. Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, halka hizmet noktasında önemli bir misyon üstlenen Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin başarılarından dolayı Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı ve ekibine, sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
Ulan koşabilsem ben.